Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir FIFA yirmi bir FUT Draft'ta Kurban Bayramı Challenge'a hepiniz hoş geldiniz. Ödüm ederim, bildiğiniz gibi bugün Kurban Bayramı. Öncelikle hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun gençler. Yanaklarınızdan öpüyorum hepinizi. İnşallah nice beraber mutlu, huzurlu, güzel Kurban Bayramlarına. Yorumlarda hepiniz bakalım birbirinizin Kurban Bayramı'nı kutlayın gençler. Herkesten yorumlarda Kurban Bayramınız mübarek olsun bekliyorum. Ve süper bir beğeni patlaması da yapmayı unutmayın. Bayağıdır FUT Draft çekmiyoruz gençler. O yüzden e, yani böyle maç yaptığımız yüz doksan üç challenge çekiyoruz ama FUT Draft çekmiyoruz. O yüzden güzel bir Kurban Bayramı challenge yapalım dedim. Boom dedim, oyun ekranımız geldi ve hemen başlıyoruz gençler. Ümidi Tepki kanalımıza abone olmayı unutmayın ümidilerim. Ee, hemen buraya tıklayarak Ümidi Tepki kanalımıza abone olabilirsiniz. Her gün saat üçte çok güzel, çok komik, çok eğlenceli videolar geliyor. Ve dizilişlerimiz geldi. Şunu alalım. Evet gençler, isminde kurban yazan, yani K U R B A N kurban yazan oyuncuları alabileceğiz. Mesela Acuna'da A var, U var. Her türlü alabiliyoruz. Gelsin bakalım. Sağ forvetlerimizi gönder diyoruz. Evet, Salah çok iyi olur. Kurbanın A'sı var. Alabiliriz. Forvetlerimizi gönder diyoruz. Burada kimi isteriz? Llorente olabilir gençler. Onda da yine kurbanın A'sı hepsi var. Kurban harfleri. Ve Davidson güzel. Ama bize uyacak en iyi Hazard. Mane. Mane'yi alalım bence. Kurban. A harfi var. Haydi bakalım. N harfi var. Rahat bir challenge. Güzel bir challenge. Gidiyoruz bakalım. Davis'i alacağım. Hocam şurayı gönder bize. Hocam ne yapıyorsun ya? Gençler kim alalım? Zinchenko'yu alalım. N harfi var onda da, kurbanın N'si var. Haydi oğlum. Evet, Tierney geldi. Onu da alalım. Görmüş olduğunuz gibi gençler R harfi var, N harfi var. Orta sahalarımızı gönder diyoruz. Boom. Evet, Pogba'yı alabiliriz. Ee, Kessié Pogba mı? Pogba olsun. A harfi var gençler ve B harfi de, harfi de var. Stoperlerimiz geliyor. Evet, İspanya'dan Victor Ruiz geldi. Abi bu niye Süper Lig'e taktı kafayı? Gençler o para hiç kimya vermez. Victor Ruiz'i alalım. İçinde zaten kurban harflerimiz de var. Ama takım cort cort gidiyoruz bakalım. Evet, De Gea'yı alalım gençler. De Gea'da da kurban A harfi var. Bir harfle yırttık ha. Ve sağ beklerimiz. Abi bu ne biçim takım oldu be.
Zappacosta olsun. Onda da yine bir sürü harf var. Hocam stoper, bir diğer stoperimizi gönder dedik. Sergio Ramos olsun. Onda da yine R var, A var. Ee, şuradan açacağız. Artık bir takımı toparla hocam diyoruz. Gençler kimmiş? Sıfır kimya. Joaquin var, Busquets var. Joaquin alalım. A harfi var en azından. Bir oyuncu daha gönder diyoruz. Boom. Rashford geldi. Rashford iş yapar mı? Rashford alalım gençler. Onu orta sahaya şöyle koyalım. Boom. Tamamdır. Böylelikle hızlı güzel bir orta sahamız oldu. Bir diğer oyuncumuz Reguilon süper. Ve kurban harfleri de var. U harfi falan var. Onu da şöyle koyarız. Kimyamızı coşturur. Haydi hocam. Oy, Roberto Carlos da vermezsin. Gençler Roberto Carlos da buraya yapıştıralım. Tamamdır. Bir oyuncu daha gönder diyoruz. Yedeklerimize Reyna'yı atalım. R harfi, N harfi, A harfi hepsi var. Ve boom. Evet gençler Tavernier geldi. Onda yine her harfler var. Şöyle bir bakayım. Eksi beş diyor, istemez. Hocam bize bir santrofor ver ya. Forvetsiz kaldık derken Hazard ne böyle? Gençler Hazard'da harflerimiz de var. Onu da mutlaka alalım. Hazard da kimyayı düşürmüyor. Hadi bakayım. Aldık Hazard'ı da. Hocam güzel bir forvet lazım. Kante'yi çok isteriz. Ee, kurban harflerine de uyuyor. Şöyle de Kante'yi aldık. Şuraya da gençler tekrar Salah'ı alalım. Abi bize İngiliz bir forvet lazım ya. Hadi. Kimse lazım değil. Akerbi'yi alalım. Hocam şuradan güzel bir forvet ver ne olur. Ne olur. Güzel forvet dedik, adam Morata verdi. Gençler kimi alalım? Morata'yı aldık. Ve kalecimiz gelsin yedek. Oblak City yakışır. A harfi falan var gençler. Ben bir takım kurayım, geliyorum. Ve boom diyoruz gençler. İşte is isminde K U R B A N harfleri olan futbolcular gençler. Böyle bir on bir yaptık. Ben başlı maç başlar başlamaz forvete Rashford'u koyacağım gençler. Ve orta sahaya Reyna'yı alacağım. İlerleyen dakikalarda yine Hazard girecek, Acuna girecek. Güzel oyuncularımız var. Defansımız da bu şekilde. Haydi şansımızı deneyelim. Ve gençler rakibimizin takımı.
yüz doksan fut draft, doksan dokuz Firmino. Neydi abi onlar? Ümidi ailesi stadımızı ağzına kadar dolduruş, mükemmel, tatlı, güzel bir atmosfer var gençler. Bugün burada Kurban Bayramı'nı kutluyoruz, hep birlikte takılıyoruz bakalım. Hemen Zappacosta'yı çıkartacağız. Rashford'u forvete alacağız. Rashford'un yerine arkadaşlar oyuna e, Acuna girecek. Kante ortada olacak. Pogba sola geçsin. Acuna, Kante, Pogba diye oynayacağız. Tamamdır. Haydi bakalım bu şekilde başlayalım. Haydi beyler. Kazamız mübarek olsun diyoruz. Muhammed Salah. Haydi Salah. Durma Salah. Yürü Salah. Bastır Salah. Çek topu Salah. Oha! Hocam öyle mi saat mi şaplahım yamlahım felç mi geçecek bu ne? Gençler öldük. Ama yaşıyoruz. Oy, Roberto Carlos oradan ne biçim vurur be. Ama ben orta açacağım. Gençler şöyle deneyelim mi bir? Şöyle bir deneyeceğim. Ederson. Zar zor çıkarttı Ederson. Alıyorduk aklını az daha. Orada araya girmeye çalıştık, giremedik. Rashford kanat değiştirdiler. Roberto Carlos kanka gitmişsin dünyanın bir ucuna. Evet Salah. O da verdi pasını gençler. Koyduk ayağa. Roberto Carlos. Pogba. Oynuyoruz şimdi. Muhammed Salah. Haydi Salah. Durma Salah. Şimdi gördüm offside'ingen, Nortingen, Jortingen. Evet topu kaldırdılar. Aynı adama geri döndü. Pas geldi. Şimdi Wijnaldum. Topu kestik Acuna'yla. Bıraktık şimdi Pogba. Yürü Mane diyoruz. Mane'ye pasımızı verdik. Bu sefer offside yok. Haydi Mane. Durma Mane. Ver pasını. Vur Rashford. Salah'ın önüne gelmedi. Haydi be. Evet araya girdik gençler. Acuna. Reguilon. Güzel geliyoruz. Verdik pasımızı. Salah. Reguilon. O da bıraktı şimdi. Mane vurdu. Kaleci Ederson. Aga be. Şimdi Acuna çalımını attı. Acuna giriyor içeriye. Hadi Acun. Yapma Acun. Tamam, korner almışız. Pogba'nın ortası. İndirin beyler. Vur oğlum. Aa, çizgiden çıkarttılar. Acun vurdu ve gol. Acun atıyor gençler. Ortalık yıkılıyor. Ümidi the Bubble Man. The best in the world oğlum. Boom.
Acun atıyor Acun. Mükemmel bir gol geliyor arkadaşlar. Acun'un volesi doksan sekizlik. Rakibin yapabileceği hiçbir şey yok. Şimdi Rashford bıraktı Shaw. İlkay Gündoğan. Pas geldi Roberto Firmino. O da oynadı. Kapatın beyler, kapatın. Evet, aradan bıraktılar ama Roberto Carlos affetmedi. Tamamdır, sakiniz. Topu indiriyoruz ve maçı başlatıyoruz. Sergio Ramos. O da bıraktı şimdi. Haydi beyler diyorum. Ağlama ya, ağlama ya. Ve gençler çocuk maçtan çıktı. Hüngür hüngür ağladı. Ağzını kırdım. Böyle de ağlamazsın. Ve gençler Kurban Bayramı challenge'ımızı başarıyoruz. Kazandık bir sıfır. Çok güzel, cebine güzel üç dört tane atacaktık çocuğa. O zaman haydi bir maç daha girelim. Ve gençler ikinci maçımızda rakibimizin takımı doksan rating altmış sekiz kimya. Oha oha. İn, ama kimyası çok kötüydü ama reytingi çok iyiydi. Bireysel oyuncular çok iyiydi. Hemen oyuncu değişikliğimizi yapalım. Şöyle buraya Rashford geçsin. Buraya Acun girsin. Kante değişsin. Pogba'da da Acun değişsin. Hadi bakalım. Ve gençler bir maç yapalım dedik. İkinci maça başladık. Bakalım ikinci maçımızda ne yapacağız? Çalımlarla, hareketlerle başladık bakalım. Geriye doğru pas geldi Kante. Kante de bıraktı şimdi gençler. Haydi beyler diyeceğiz. Embo, Mbappe vurdu, Roberto Carlos. Güzel çıkarttık. Bu çocuk fena oynamıyor. Şimdiden belli oldu. Hateborg, Ndidi girdik araya orada Kante ile. Şimdi Kante pasını verdi. Bir daha ver kaç diyeceğiz. Kante. Kante, Kante. Çıkamadık oradan. Hadi be, dışarı çıksaydı oyuncu demirci değişseydi. Forvet'te şu an resmen Zappacosta var abi. Hocam nasıl kaçırdın onu öyle ya? Oh, çok iyi kestik. Ramos uzaklaştırdı. Bizde Acun girdi. Rashford forvete geçti. Pas olarak kullandılar. İçeriye doğru uyuyun beyler, uyuyun. Bakan bu attı, bir sıfır oldu. Böyle de uyumaz bir takım. Bir de kimyamız full ya. Evet, pas geldi arkadaşlar Ndidi. O da bıraktı. Bakan bu. Kanadı gördü. Nani'ye. Roberto Carlos karşılayacak Nani'yi. İki eski Fenerbahçeli buluştular. La oğlum aldın topu. Bir gol daha yediğimde bırakıyorum gençler. Hiç uğraşamayız. Şimdi Roberto Carlos. Ver oğlum pasını. Bir daha oyna sen de. Geçmedi bakan bu. Şimdi upuzun gönderiyoruz Mane'ye doğru. Hadi Mane indir. Mane indiremedi gençler. Çıkın beyler defanstan diyorum. Kante aldı. Yürü Kante. Bastır Kante. Ver oğlum pasını. Çok güzel pas şimdi Mane'ye. Mane çekti topu. Bıraktı. Rashford vurdu ve gol.
Herkes adam olsun, akıllı olsun diyoruz. Ümidi Zıbabo man. Boom. iki bire getirdik durumu gençler. O kadar da basit değil. üç sıfır yapsa çıkacaktım. Ama iki bire atıyoruz. Sakin ol diyoruz bebeğe. Şimdi Kante güzel ayak koydu ama kalmadı. Ve gençler ikinci yarı başladı. Haydi bakalım diyoruz. Şimdi Pogba. Pogba, Pogba. Beyler siz de gelin bizimle. Rashford döndü önünü. Verdi pasını Acun. Şimdi Acun gidiyor. Haydi Acun sen doksan sekizsin. Acun gidiyor. Kaldırdı topu. Rashford nasıl ıskalıyorsun ya? Ağzını kırayım senin Rashford ya. Acun. Bir daha oynadık. Kante bıraktı şimdi. Şurayı gördüm gençler. Mane de verdi pasını. Bir daha oynuyoruz Acun'a. Acun bas topun üzerine oğlum. Oyna vur. Rashford. İkinci boş kaleyi kaçırdın oğlum. Evet gençler, Rashford saç baş, Rashford saç baş yolduruyordu. Sterling bastırıyor. Sterling bastırıyor. Sterling bastırıyor. Çekti topu Sterling. Ya hocam dokunmadım bile. Gençler bu oyuncu bende bile değildi. Otomatik oynayan oyuncunun faulünü verdi bize. Bakalım Ramos ne yapacak ya da oyuncumu değiştiriyor. Hadi oğlum bir saat oldu ya. Oha! Iskaladı. Atsa çıkıyordum. Iskaladı. Gönderiyoruz. Pas olarak kullandılar gençler. Ricardo. Süreye oynuyor bebe herhalde. Evet, süreye oynuyor gençler. Tırstı. Görmüş olduğunuz gibi ağla diyoruz. Oha, bizim takıma bak nasıl hayvan gibi yardırıyor. doksan artı iki oynanacak artık. Maçın son dakikalarına geliyoruz. Ve Mbappe finisher'ı çakıyor gençler. Buradan da veda edebiliriz. Adam Kurban Bayramı'na özel bir rövaşatayı patlattı. Gençler, ee, görmüş olduğunuz gibi Kurban Bayramı Challenge dedik. Kurban harfleri dedik. Güzel bir takım kurduk. Forvetimiz yoktu ama geri takımdan memnundum. Bir de bir stoperimiz yoktu. Ee, oradan sonra ilk maçımıza çıktık. Golümüzü attık. Adam yirmi sekizinci dakikada pes etti. Challenge'ımızı başardık. Sonra ikinci maçımıza çıktık. iki iki de olabilirdi, yenebilirdik. Ama iki bir kaybettik. Gençler, buraya koyduğum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Ee, hepinizin Kurban Bayramı tekrar mübarek olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.